Hmm. Hangi partiye vereyim? Veririm. Seçenek sunun bana.
C H P, AK Parti, M H P, İYİ Parti.
İYİ Parti. Ben C H P'ye.
Neden C H P efendim?
Ee, yani seçimlerle çok ilgilenmiyorum ama bence o daha iyi. Yani oyumu kullanacağım sonuçta.
Bakarak konuşalım.
Bakmayayım daha iyi.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kim efendim?
E, H D P'ye veririz. Partiye artık oy vermeyi düşünmüyorum. Yani tamamen artık şeyiz, kararsızız bu konuda.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kadıköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz efendim?
Yayınlayacaksınız.
yüzde yüz kartınızı vereceğiz.
Tabii ki.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ee, şey, e, yani doğduk doğalı biz C H P'liyiz. Gene C H P tabii ki.
Anlamadım efendim.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyetçi olduğu için, Atatürkçü olduğu için, demokrat olduğu için, sosyal devleti savunduğu için, e yani bir, bir sürü sayı.
Tamam.
C H P'ye veririm.
Neden C H P efendim?
Ee, yirmi senedir aşağı yukarı hiçbir şey görmedik ki.
E, yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık.
Hep hüsran. He, onlar ayrı. Onlara lafım yok. Onlara lafım yok. Evet, köprüler, barajlar, her şey yapıldı. E, e, nankörlük olur. O yok. Ama e, son beş altı senedir Maalesef yapamıyor artık yani, yeter.
yapamıyorlar.
İYİ Parti.
Neden İYİ Parti efendim?
Daha kültürlü insanlar var, aklı başında insanlar var. En basiti Meral Akşener bir bakanlık yapmış. Dış İçişleri Bakanlığı yaptı, Meclis Başkanlığı yaptı. Bilgisi, tecrübesi var. Tabii tabii.
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden? Çünkü kadına ve e, öğrencilere destek veriyor. E, AK Parti bize destek vermiyor. Gençler şu an dipte yani. Ne eğitim sistemimiz var, ne ekonomik olarak iyiyiz. Yani bittik tamamen.
Z kuşağı C H P mi oy verir size?
Z kuşağı C H P'ye kesin verecek ve erken seçim istiyoruz.
Ee, yani hangi parti daha iyi şeyler, yani ben ben normal yani tek bir parti desteklerim demiyorum.
Ama bir oyunu birisine ver, oyu bölemiyorsunuz. Bir tane partiye vereceksiniz. Yarın seçim var diyelim. Daha sonra değişebilir.
C H P'ye atardım.
C H P. Ne için C H P tercih?
Ya abi şimdi bir şey almak istiyorum yani.
Hayat pahalı.
Ha, her şey çok pahalı oldu şimdi. Ben bu, bu yaşta gidip şey düşünüyorum. Ee, aynen olumsuz düşünüyorsun. Bir şey oluyor, bir şey bozuluyor, evde tek kalıyorsun. Bir şey bir şey çıkacaksın, her şey pahalı, bir şey vakit geçirmek istiyorsun. Yani çok pahalı abi. Aynen, bir spor, spor spora başlayacaksın, her şey pahalı. Bilgisayar oynayacaksın, her şey pahalı. Bir şey giyim alacaksın, her şey pahalı.
Yetemiyoruz.
AK Parti dışında hangisini olsa veririm.
Neden AK Parti dışında
vermem. Vermem.
Peki hangisine yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz ya biz.
Ya ben yani
İYİ Parti.
M H P.
Şunu söylüyorum, ben şunu söylüyorum. Bundan sonraki meclis bir karar alsın, iki dönem seçilen bir daha hiç seçilmesin.
Öyle mi olsun?
Öyle oluyor. Acemi oluyor, usta oluyor, ondan sonra talaycı oluyorlar.
Efendim biz kime yazalım oyu? Kararsız, söylemek istemiyorum. A parti, B parti.
Ya ya parti parti diye bir şey yok. Ben hay, ben şu anda Türkiye'nin geleceği için şu anda AK Parti'nin iktidardan gitmesi.
Biz ankete yazıyoruz ya.
En büyük şey o.
Tamam, onu anladık. AK Parti hariç dediniz. Biz hangisine yazalım?
Fark etmez.
C H P yazalım mı?
O, o, onu şunu söyleyeyim. elli yıllık ülkücüyüm ben. elli senelik ülkücüyüm. Ardahan'da da bu işin ilk kurucularındanım.
Ardahan'da.
Evet.
Tamam.
Ama AK, AK Parti, Parti söylemek istemiyorum ben yani.
Söyle, parti söylemek istemiyor musunuz? Vereceğiniz? O da bir cevap söylemek istemiyor.
Ben H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Abi çünkü e, hani ben canı gönülden inanıyorum ki hani e, Daha iyidir yani.
daha mı iyi?
Hani Kürtlerden hani birisi hani Cumhurbaşkanı hani olsa
Tamam.
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi ne için efendim?
Kendi partim olduğu için daha halka iyi hizmet yapacak.
Kadıköy'de mi oturuyorsunuz?
Yok, Aydın'da oturuyorum.
Aydın'da.
Evet.
Tamam.
Ee, sanırsam belirli bir partiye veremem çünkü hepsinin vaat ettiği şeyler doğru değil.
Kullanmayacak mısınız?
Yani kullanır mıyım bilmiyorum ama yaşımız da kurtarmıyor. Reşit değiliz. Biz Z kuşağı olarak. Ama nasıl desem Z kuşağının isteğini e, her türlü karşılayabilecek bir partinin olduğunu da düşünmüyorum.
Yani şu an yaşınız uygun olsa kullanmayacak mısınız?
Kullanmazdım büyük ihtimalle.
Tamam.
Bilmiyorum, düşünmüyorum.
Vallahi şu andaki iktidara verdik ama bundan sonra kesinlikle vermeyeceğiz.
Ne zamandan beri vazgeçtiniz efendim?
Ee, iki bin dokuzdan sonra vazgeçtik.
Vazgeçtiniz. Peki hangi partiye oy vereceksiniz? Hangisine yazalım?
Yani e, muhalefet olan partilere vereceğiz.
Tamam, muhalefet çok var. C H P var, İyi Parti var, M H P var.
İyi Parti ile e, C H P arasında değişebilir.
Biz hangisine yazalım? Bugün olsa.
C Bugün olsa C H P'ye yazabilirsiniz.
C H P. E neden C H P?
Yani C H P bu memleketin e, kurucu partilerinden, Atatürk'ün kurduğu partidir. Yine de bu memleketin bütün kaynakları satıldı. Yine de C H P sahip çıkıyor. Bir Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışabilir hale getirebilmek için, milletvekilleri e, düzenli bir hale getirebilmek için yine de C H P'ye bu ülkede sahip o çıkmak zamanıdır diye düşünüyorum.
Oyumu AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü e, güzel yönettiklerini düşünüyorum. Şu anda ülkem...
Z kuşağı AK Parti'ye vermez diyorlar. Yanlış mı düşünüyorlar?
Yanlış düşünüyorlar. Benim arkadaşlarım da.
Diyorsunuz.
Yani her tarafa verebilir. İsteyen herkes özgürdür.
Ya vallahi ben şu an tarafsız bakıyorum çünkü hiç kimseyi desteklemiyorum. Hani herkesin yaptığı iyi işler var, güzel işler var. Tarafsızım şu an için. Daha bir kararım yok.
Kararsız mı diyelim?
Şu an kararsızım aynen.
Tamam.
Ben şu an o konuda çok kararsızım ama...
Ama yarın olsa daha sonra Evet.
mesela yarın oldu.
Daha sonra değişebilir. Yani yarın sandığa gitsek.
Bilmiyorum, ben herhalde şu anki yönetim haricinde başka bir şey verirdim de daha ona da karar veremem hangisi oldu.
Bu yönetim hariç başka ama o da belli değil.
Evet.
Efendim.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Ne için?
Çocukluğumun partisi.
Çocukluğumun partisi.
Yani siyasi düşüncemi belirtmek istemiyorum.
Tamam, söylemek istemiyorsunuz.
Vallahi kararsızım abi ya.
O da cevap.
İyi Parti.
İyi Parti. Neden İyi Parti efendim?
İyi Parti. İyi çünkü.
Tamam.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü Erdoğan'ın karşısındaki şeyler, muhalefet bu ülkeyi idare edeceğine inanmıyor.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben Ankara'da oturuyorum.
Tamam.
Tayyip'e veririz.
AK Parti'ye. Neden efendim?
AK Parti ya geleceği vardır. Yani bu bu memleketi kurtarıyor. Yani bu şimdiye kadar bu hak e, Halk Partisi bir şey yapamadı. Ne yaptı ya?
İkamet hangi ilçe efendim? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben Sultanbeyli'de oturuyorum.
Seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
Aa, siyaset yapmayız.
Kararsızım hocam.
Kararsız.
Oylarımı hangi partiye vereceğim, bu çok güzel bir soru. Şimdi amca ben oyumu önceden nasıl diyeyim H D P'ye veriyordum. Sonra da H D P'den vazgeçtim, AK Parti'ye veriyordum. Ama bakıyorum ki AK Parti herkese yardım ediyor. Kendi vatandaşına yardım etmiyor. Gidiyor Suriyelilere yardım ediyor. İnsana affedersen en çok o koyuyor amca.
Tamam, hangi partiye oy vereceğim? Onu söyle.
O hangi partiye oy vereceğim amca? Ee, tabii yine AK Parti'ye oy vereceğim.
Tamam, hem karşısına oy veriyorsun.
Valla ben bu iktidardan memnun değilim.
Tamam.
O yüzden e, kesinlikle bu iktidarın dışında ve ortağın dışında en güçlü parti hangisi ona veririm.
O zaman bu şart Cumhuriyet Halk Partisi oluyor.
Ya Cumhuriyet Halk Partisi olur, e, H D P olur. Efendim?
H D P de mi olur?
Olur tabii ki, niçin olmasın?
Hangisine yazalım? Ankete yazıyoruz ya.
Ben H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen öyle.
Ne için efendim?
Niye? İçin olmasın? Ezilen bir partidir. Türkiye genelinde hep dışlanıyordur. Kürt halkı ezilen bir toplumdur şu anda ve e, hep e, şey ezilmeye mahkum kalmıştır. O yüzden düşünüyorum.
Diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P?
Çünkü şu anki yönetimden memnun değiliz.
Tamam.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ya da Deva Partisi'ne veririm diye düşünüyorum.
Hangisine yazalım?
Ee, yani Deva Partisi umut umut veren vaatleri var.
Deva Neden Deva
Ya umut veren vaatleri var. Ekonomiyi düzelteceklerini şey yapıyor. Ben e, hukukçuyum. E, adalet yönünde e, çok güzel reformlar düşünüyorlar. Onunla alakalı veririm diye düşünüyorum. O yüzden.
Ya kardeşim, ben AK Parti'ye oy vermiyorum.
Tamam.
Ha, bitti.
Vereceğimiz parti söyleme şansınız var mı acaba?
Var.
Söyleyebilir misiniz?
Sol parti her hangisi olursa.
C H P, H D P, D S P hangisini yazalım?
C H P yaz, C H P.
C H P.
Hmm. Hangi partiye vereyim? Veririm. Seçenek sunun bana.
C H P, AK Parti, M H P, İYİ Neden C H P efendim?
İYİ Parti. Ben C H P'ye. Ee, yani seçimlerle çok ilgilenmiyorum ama bence o daha iyi. Yani oyumu kullanacağım sonuçta.
Ben Muharrem İnce'ye vermek istiyorum.
Memleket Partisi'ne.
Evet.
Neden Memleket Partisi efendim?
Yani çünkü böyle verdiği vaatler falan daha akla uygun. Biri, biri kıraathane açarken diğeri de uzay enstitüsü falan diyor.
Ülkem...
Yani daha mantıklı geliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
C H P. Neden?
Artık ona gerek var.
Tamam.
Vallahi ben parti değil de şey söyleyeceğim, grup olarak. Millet Millet İttifakı.
İttifak. İşte biz sayaç koyuyoruz ya, orada hangi parti?
Öyle mi?
Evet.
Vallahi şöyle, yani eğer C H P İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ı koyarsa C H P'ye, koymazsa İYİ Parti'ye. Öyle bir şey.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti efendim?
Efendim?
Neden İYİ Parti?
Yani bu iki kişiyi koymazsa C H P, yani kim gelecek başka yani?
Onları koysak Ankara veya İstanbul'u kaybetmemiz söz konusu diyorlar. Çünkü seçime iki yıl var.
Yani Tamam öyle de yani bu iki kişi ancak kazanabilecek güçte görüyorum ben. Öbürü Mansur Bey'i koysalar çok sevinirim.
Ankara, İstanbul gitse de bu şey olmaz mı? Tamam.
AK Parti'ye verir Kılıçdaroğlu çıldırsın diye.
Neden AK Parti efendim?
Neden? Hizmetlerinden dolayı.
Tamam.
Partileri niye karıştırıyorum benim?
Anlamadım.
Partileri niye karıştırıyorsunuz? Kanal İstanbul'u soruyorsunuz. hangi partiye?
Üç soru, Üç soru var. Üç soru. Birincisi...
Çalışana veririm. AK Parti'ye.
AK Parti, tamam.
Ben kendim H D P'liyim.
Tamam.
Ama C H P veririm.
Neden C H P?
C H P çünkü yanlış yapmıyor.
Yanlış.
Köprü, köprüleri satmıyor.
Tamam.
Köprüleri hepsini sattı. Hepsini Erdoğan sattı. Kendi oğluna, kendi oğluna gemi almış. Televizyona çıkıyor diyor gemi var, gemicik var. Öyle bir şey yok. Bak ben ne yapıyorum? Bak.
Alabilir. Sen de krediyle alabilirsin.
He?
Sen krediyle gider yük bulursun, gemi alırsın.
Kim?
O sıkıntı değil ki.
Ben nasıl gemi alırım? Gemi kaç para?
Ama yük bulmuş, imkan var alıyor. Yani her bir çocuğuna bir şey alan suçlamak mı lazım?
Baba ama yapma. Ama bak sen yapma.
Yani torpil mi yaptı diyorsun işte,
E, tamam. E ben nasıl ki?
Köprü yapılırken, köprü yapılırken Boğaz Köprüsü.
tamam. Tamam.
O zaman Bir dakika, Bir dakika bak bir şey söyleyeyim.
Boğaz Köprüsü şu an bizim değil. Bizim değil, yabancıların.
Boğaz Köprüsü yapılırken mecliste sandalyeler uçtu. Türkiye'nin bütçesini bir köprüye yatırdınız diye. Köprü onu bir senede çıkardı o bütçenin parasını.
Ee, şimdilik bir şey düşünmüyorum ama.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız demeyelim. İYİ Parti diyelim.
İYİ Parti.
Evet.
Ne var? Evet.
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Gö- görünen göz kılavuz istemez.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum şimdi.
İlçe ilçe.
Doğu Beyazıt'ta yaşıyorum.
Ha, Doğu Beyazıt. Şeyde.
Oyumu Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim.
Yeniden Refah Partisi. Neden efendim? Fatih Erbakan'ın kurduğu.
Erbakan'dan iyilik gördüm onun için. Babasından iyilik gördüm onun için.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Ha, Ümraniye.
Ümraniye. Refah Partisi ciddi bir oy alır mı efendim? Çünkü bayağı duyuyoruz biz.
Alır efendim.
Alır.
Hiçbirine.
Neden? Görmek istiyorsun.
Hiçbirine yani, çünkü hiçbirine güvenmiyorum. Güven vermiyorlar. Hak etmiyorlar, aynen öyle.
Seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Başka lideri yok şu.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz?
Efendim?
Hangi? Kadıköy'de.
Ha.
Parti.
Çalışıyor, hizmet yapıyor. Daha ne yapacak adam? Ne yapacak?
İkamet hangi ilçe?
Yaptığı burada Kadıköy.
Kadıköy'de.
He.
Oyunuz hangi partiye?
Gizli o.
Gizli.
Yani şu an e, AK Parti'ye verdim ben.
AK Parti. Neden AK Parti?
Yani şu ana kadar en olasısı o.
Tamam. İkamet hangi ilçe?
İkamet Ataşehir şu an.
Ataşehir.
Hiçbirisine.
Hiçbirisine. Neden?
Hepsi gereksiz adam.
Gereksiz. Hoş geldiniz. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ee, ben bir fikir belirtmek istemiyorum.
O da bir cevap. Söylemek istemiyorsunuz.
ee, Yani söylemek istemiyorum. Siyasi atmosfer şu an çok tehlikeli. Yalnız erken seçim olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'ı. Bunun ötesi mi var?
Neden?
Neden? Yani bunun ötesi yok yani. Bundan iyisi yok. Bundan iyisi yok.
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz efendim?
Ben Ümraniye'de oturuyorum.
Ümraniye'de.
Suadiye'de çalışıyorum.
Tamam.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Mevcutların içerisinde en iyisi o.
İkamet hangi ilçe efendim?
Efendim?
İkametimiz hangi ilçede?
Hangi ilçede?
Yani İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır.
Tamam.
İYİ Parti.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti?
Vallahi, <clears throat> vallahi şu anda yaşananlardan pek memnun değiliz açıkçası yani.
Ben sorarım size. Ondan dolayı İYİ Parti.
Ekonomik olarak çok kötü durumdayız. Ee, Ya gelecekten açıkçası çok kaygılarımız var yani.
Peki ülkemizi...
AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü yapılanları görüyoruz.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Ataşehir.
Ataşehir.
Kaçınılmaz AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Ee, görüyoruz yapılanları.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Beykoz.
Beykoz.
Devlet memuru.
Hangi parti?
Evet. C H P, M H P, İYİ Parti, Saadet, Refah, bir parti var.
Valla bilmiyorum.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü şu anda ben istikrardan yanayım. Şu anda da evet hayat pahalılığı belki olumsuzluklar olabilir ama e, şu andaki başka bir muhalefetin ülkeyi yöneteceğine çok fazla inanmıyorum.
İkamet hangi ilçe efendim? Hangi ilçede ikamet?
Üsküdar'da.
Üsküdar.
Vallahi hangi şey olursa o belli.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Ee, AK Parti memleketin her tarafında faaliyette, adam her tarafa bir şeyler yapıyor. Hani hiç boş durmuyor ki. Ben e, senelerdir AK Parti'nin boş durduğunu görmedim. Boş laf konuştuğunu da görmedim. Yap, söylediği şeyleri muhakkak yapıyor. Ee, misal diğer partilerin belediyeleri şunu yapacağız, bunu yapacağız ama ortada gene bir şey yok.
İkamet hangi ilçe efendim?
Benim
Evet, hangi ilçede ikamet ediyorsunuz?
Ben İstanbul'dayım ama doğum, doğum yeri Babaeski, Kırklareli.
Babaeski.
Trakya.
Abi ben C H P'ye verirdim açıkçası.
C H P. Neden C H P?
Abi açıkçası yani en iyi yönetebilecek olan parti şu anda C H P yani e, ülke maalesef son zamanlarda özellikle yani ekonomik bakımından, siyasi bakımından, eğitim bakımından, her türlü bakımdan yani sıkıntı yaşıyor.
Merhabalar.
Aklımıza ne geliyorsa söyleriz. Selamlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Daha önce videolarımıza denk geldiniz mi YouTube'da hiç? İstanbul Times T V.
Daha önce gördüm, evet. İnternet ortamında gördüm.
Evet. Efendim, bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ya parti ismi vermeyeyim şimdi ama e, yani o kendimize kendi tabii tabii kendimize kalsın o görüşümüz.
Tamam.
Ama e, erken seçim olsa şu an ben şu an bir kafamda bir parti var tabii ki.
Ha, erken Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Tür, Ben ben olmasını istiyorum, evet.
AK Parti dışında her partiye verebilirim.
Neden öyle bir gereksinim duydunuz AK Parti dışında?
Ee, yani ülke kötü, çok kötü. Ekonomik olarak kötüyüz fazlasıyla ve ben bunun sorumlusu olarak onları bunun sorumlusu olarak onları görüyorum. Ee,
AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Biz sayaçlı seçim anketi yapıyoruz. Hangi partiye yazmamızı istersiniz size?
C H P'ye.
C H P. Ne için C H P?
Yani ailem de hani yani her doğduğumdan beri sürekli C H P'liyiz.
Dışındayım, Almanya'dayım da.
Tamam.
Yeni geldim. Kanal, Kanal İstanbul'u mu diyorsun?
Soralım. Onu da soracağız. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye verem yüzde doksan dokuz.
AK Parti'ye.
Yüzde doksan dokuz.
Neden efendim?
O senelerdir aynı şeyde biliyoruz.
Tamam.
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Çünkü şu andaki yürüten hükümet ne adalet kaldı, ne kanun var. Hiçbir hukuk diye bir şey yok.
Hiçbir partiye vermem.
Neden?
Neden? Çünkü demokrasinin olmadığı bir ülkede kime verirsen ver fark eden bir şey yok. Değil mi? Evet, demokrasinin olmadığı. Bak.
Yok mu demokrasi? İleri demokrasi var diyorlar.
Nerede var demokrasi? Demokrasi olmuş olsa Türkiye neyle idare ediliyor biliyor musunuz siz?
Neyle?
He? Junta'nın anayasasıyla.
Junta'nın anayasası.
He, Junta'nın anayasası demokratik bir anayasa mı?
Haklısınız.
Ee, vallahi AK Parti'ye vermem de. Onun dışında hangisi gelirse artık, hangisi daha iyi propaganda
Sayaçlı seçim anketi yapıyoruz. Hangi partiye yazalım size?
Ya Memleket Partisi ya, Muharrem İnce.
Memleket Partisi. Neden Memleket Partisi?
Ya Muharrem İnce yani adamın bir davası var. Yani onda çok şey net. Konuşmaları falan çok hoşuma gitti.
C H P'ye verirdim.
Neden?
C H P'nin eli diğerlerine göre daha güçlü.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden C H P?
Ee,
Bir, bizim Türkiye'de üç defa, dört defa seçilen insan Bozuluyor.
bozuluyor. Tamam.
Abi bu e, özel bir karar ya. Bunu söylemek
cevap bizim evet. için zaten söylemeyebilirsiniz.
Evet.
Söylemek istemiyor diyeceğiz.
İYİ Parti.
Neden İYİ Parti efendim?
Eski sağ gelenekten gelen parti.
Olduğu için.
Ve doğru yol ANAP kökenli.
Ya şimdi zaten herkes bunu söyleyemiyor ama.
Söylüyor yok, biz seksen beş kişiye sorduk. seksen üçü söylemiş. İki kişi belirtmek istiyor.
Tamam. Şimdi genel seçimlerde soruyorsanız tamam ama yerel seçimde parti gözetmem.
evet, genel seçim için Değil, Burada aday, aynen.
iş yapana veririm.
Genel seçim. Bana milletvekili.
Evet, adı adına söylüyorum, C H P'ye oy veririm.
Tamam. Neden C H P efendim?
Öyle ortanın solu, zihniyetim o. Bana öyle hitap ediyor. Açıkçası.
Şu an bir seçim olsa ben oyumu tüm partilerden kullanırdım, geçerse oy atardım. Türkiye'de hiçbir partinin en azından şu an bildiğim kadarıyla doğru bir siyaset, doğru bir politika yürüttüğünü düşünmüyorum.
Hitap etmiyorlar mı size?
Bana değil, hiçbirinin halka hitap ettiğini düşünmüyorum. Tabii ben her partinin politikasını bilemem. Şu an genel olarak Millet ve Cumhur İttifakı için konuşuyorum. Genel olarak doğru bir siyaset izlediklerini düşünmüyorum.
Tamam. Takip ediyor musunuz?
Evet.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Ya çok güzel yani. Açık sözlülük falan yani. Mertsiniz. Evet.
Size bir tavsiyeniz olur mu?
Yani son sonuz devam edin yani.
Devam edin. Çok teşekkür ederim. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
AK Parti'ye vermeyeceğim kesinlikle yani.
Tamam. AK Parti'ye vermeyeceğiniz kesin. Peki kime yazalım?
C H P. C H P gençlik kolları üyeyim zaten.
Öyle mi? Hangi ilçede?
Kayseri.
Kayseri. Selam olsun. Neden C H P?
Çünkü yani gençleri düşünen bir tek parti C H P olduğunu düşünüyorum yani.
Tamam.
AK Parti yani artık gitmeli yani bence.
C H P.
Neden C H P efendim?
Ee, çünkü iktidar şu anki durumu pek hoşuma gitmiyor.
Yapamıyor mu artık?
Yani artık öyle düşünüyorum şahsen.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Ya nedenini niye sorayım ki ben?
Tamam.
Hangi partiye veririm?
Evet, evet.
Heh, güzel bir soru.
Evet.
Ya, söylemesem olmaz mı?
Bir cevap. Söylemek istemiyorum, bir cevap tabii.
Söylemek istemiyorum.
Tamam.
C H P.
Neden C H P?
C H P diyorum, AK Parti'de yani ilerleyin.
Tamam.
Abi o zaman onu, ona göre değerlendirmek gerekir.
Yani bu, bu hafta sonu var diyelim. Pazar günü var seçim.
Evet.
Sonra değişebilir. İki gün sonra seçim var. Sandığa gidiyoruz.
Valla şu anki yönetimden memnun değilim. Fakat e, o gün geldiği zaman muhakkak birisini değerlendiririm ama şu anda...
Kararsız mı diyelim?
Yani e, karar, yani şu anlamda kararsızım. E, sürece doğru e, yönetebilen, hani sürece...
Ama hükümet olmayacak kesin.
Ya hükümet olmayacaktan ziyade çünkü yapılan uygulamalar, e, vatandaşın yaşadıkları sıkıntılar, süreçler e, gerekli tedbirler açısından tam yansıdığını düşünmüyorum. Çünkü
şu an kararsız yazacağız bunu abi o zaman.
Tabii kararsız da yazabilirsiniz ama...
İki...
Şu andaki iktidardaki olan hariç herhangi bir parti olabilir.
Sayaçlı yapıyoruz da kime yazalım biz?
Efendim?
Anketlerimiz sayaçlı, YouTube'da yayınlıyoruz. Hangi partiye yazalım?
Ee, İyi Parti düşünüyorum.
İyi Parti. Ne için İyi Parti efendim?
Ee, e, Meral Hanım'a hem duruş itibariyle hem de bir anne olduğu için, hani Türk Cumhuriyet tarihinde de hiçbir kadın yönetici olmadığı için.
Tansu Çiller vardı başbakandı. Parti başkanı olarak mı diyorsunuz?
E, Cumhurbaşkanlığı olarak.
Ha,
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Güveniyorum. Memnunum. Evet.
İkametimiz hangi ilçe efendim? Kadıköy'de mi oturuyoruz?
Sancaktepe.
Sancaktepe.
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ya çünkü şu anki yönetimi beğenmiyorum.
AK Parti'nin yönetiminden memnun değilim.
Tamam.
Ama babam C H P belediyesinde çalışıyor. Ve orada gördüklerim şeylerden de memnun değilim. O yüzden ben bir çıkış yolu olduğunu sanmıyorum ya.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanacağım. AK Parti'den gitmesini istiyorum artık ama Kime vereceğim?
Kime vereceksin?
AK Parti dışında bir partiye vereceğim. Yani Millet Millet İttifakı'ndan
İYİ Parti mi, C H P mi ya da daha bir başka bir
C H P veririm muhtemelen.
C H P.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden?
Çünkü e, muhalefet olarak en önde gördüğüm parti o.
Abi ben şu an yarın bir seçim olsa oyumu iktidar partisi, partisi hariç kim çıkarsa veririm.
Kime verirsin? Mesela en büyük parti C H P. Muhalefet olarak. En çok oy alan.
Muhalefet olarak C H P'ye veririm. Aday olarak da hani çıkarsalar Mansur Yavaş'ı desteklerim. Aday olarak çıkarsalar.
Yazalım, biz parti soruyoruz. Bakarak konuşalım.
Bakmayayım daha iyi.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kim efendim?
E, H D P'ye veririz.
Tamam, neden daha var ama? Bir parti belirtmek ister misiniz? Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Kararsız.
Kararsız.
C H P'liyim ben.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Öyle, öyle yetiştim.
Yorum yok.
Bilirsiniz.
C H P'ye vermek isterim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü e, ülke çiftliğe döndüğünü düşünüyorum. Bu sebepten dolayı C H P'ye vermek isterdim.
Tamam. Yayınlayamayacağımız soruyu sormayız. Evet. Öncelikle bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Mevcut iktidardaki partilere vermem. Kesinlikle vermem.
Tamam. M H P ve AK Parti yok diyorsunuz. Onlar ikisi
Benim için öyle. Öbür, Ben sağda siyaset yaptım.
Kime vereceğiz?
İstanbul İl Başkanlığı yaptım.
Hangi parti yaptınız efendim?
Anavatan Partisi'nde. Evet.
Ha, Rahmetli hemşerim Özal'ın partisi.
Evet, evet. Anavatan. Evet, evet ben e, Gelinim de Malatyalıdır.
Gani gani rahmet eylesin. Her sene de kabrine giderim on yedi Nisan'da Özal'ın.
Biz de gideriz, biz de gideriz, biz de gideriz. Türkiye'de devrim yapmış bir liderdir.
Kesinlikle ufku geniştir.
Evet. Yani
kime oy kime oy vereceğiz?
Yani e, şimdi diğerlerinden hangisine vereceğimi ben söylemeyeyim ama onlara vermeyeceğim.
Tamam. Öbürünü
Çünkü ben sağda bir e, siyaset yapmışım ama gene de
söylemeyeyim. O, o da bizim için bir cevap.
Şu andaki durum iyi değil.
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Efendim bir de onu deneyelim.
Deneyelim.
Yani bu biraz e, yani sonuçta kameraya da çekiyorsunuz.
Tabii tabii söylememek de bir cevap, kararsızım da cevap. Söylemek istemiyorum da bir cevap. İlla biz istemiyoruz. Yani illa bunu söyleyin demiyoruz.
Anladım.
Ben söylemek istemiyorum da kararsızım. Hepsi
Anladım. Ben söylemek istemiyorum o zaman. Teşekkür ederim.
Vallahi tarafsız partiyim ben.
Herhangi bir kararsız yani.
Kararsız mı diyelim? Tamam.
Kararsız derken şu, şu anlamda. Şimdi her partinin kendine göre doğrusu vardı, yanlışı vardır.
Size göre biz partide siz oy kullanacak mısınız, kullanmayacak mısınız? Ya da verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Oy, oy kullanmaya da çok zamandır gitmedim açıkçası yani.
Tamam, kullanmayacaksınız.
Evet.
Tabii ki AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Bildiğim için.
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz?
Gördüğüm için. Efendim?
İkametiniz hangi ilçe?
Çekmeköy.
Vallahi oyumu kimseye vermem.
Kullanmayacak mısınız?
Evet. Yani
neden, kızgın mısınız?
Düzgün yönetim yok. Yani nasıl anlatsam?
Tamam.
Adalet yok. Buyurun. Kimseye vermem.
Ya ben şu an eee A Parti'den yana değilim. Çünkü memlekette sorunlar var. Bunların sorunlarını...
A Parti yani ismini AK Parti mi demek istediniz?
Evet, AK Parti'den yana. Evet. Yani C H P'ye de oy versem hani bir yan şey değil. Hani kime vereceğimizi tam kararlaştıramadık. Gençler olarak çok karar...
AK Parti'ye vermeyeceğiniz kesin ama kime vereceğin daha karar vermedin.
Evet.
Kararsız yazıyoruz.
Hani yerelde kararsızlığım şey yerelde...
Biz milletvekili Cumhurbaşkanı soruyoruz. Milletvekili Cumhurbaşkanı için.
Ha, Cumhurbaşkanlığı için de tam karar veremedim. Şimdi hani va- verilen vaadet, vaatler falan bunlar hani kesin değil. Verilen vaatlerin çoğu da uygulanmadı.
Biz kararsız yazalım.
Aynen.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Partiye artık oy vermeyi düşünmüyorum. Yani tamamen artık şeyiz, kararsızız bu konuda.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Valla aslında ben C H P'li değilim. Ama bu hafta sonu seçim olursa ben oyumu C H P'ye vereceğim.
Neden efendim? Hem C H P'li değil hem oyunuzu ne için vereceksiniz?
Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Cumhur yani A K P'li olmadığım için açıkçası.
A K P'li olmadığım için.
Olmadığım için.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.